Hı hı. Ee, Büdü, o Büdü.
Ne var?
E, bir dakika lütfen.
Aa, Edi söyle ne var?
E, baksana Büdü, iki dilim elmalı pastam var Büdü. Bir dilimini sana vereyim mi?
Ah. Aa, tabii tabii ver. Evet evet lütfen. Hmm.
Aa, peki. Eh, dur bakayım. E, şimdi şunu... E, e, bir dakika bakar mısın şunlara?
Hmm. Ne kadar da güzel kokuyor.
Eh, evet, şimdi sen sen şu dilimi al, ben de bu dilimi alayım.
Aa, kusura bakma Edi ama... Ama... Edi, sen bana küçük dilimi verdin.
E, evet doğru Büdü. O küçük dilim, bu da büyük dilimi. Sana o dilimi verdim çünkü büyük dilimi ben yemek istiyorum Büdü.
Edi, bu hoş bir davranış değil ki.
Aa, neden hoş olmasın Büdü?
Yani bak, eğer benim iki dilim pastam olsa...
Aa,
büyük dilimi sana verirdim, küçük dilimi de kendim yerdim.
aa, e, e, şey Büdü, e, küçük dilimi zaten sen yiyeceksin.
Hı?
İşte Büdü. Aa, aa, kalkma zamanı. Hey Büdü. Ha Büdü. Büdü kalkma zamanı. Saatin zili çaldı Büdü. Büdü. Büdü neredesin Büdü? Hey Büdü. Büdü nerede? Oh, Büdü'ye ne olduğunu biliyorum. Bahse girerim gece yarısı uzaydan garip yaratıklar geldi ve Büdü'yü alıp götürdüler. Evet, aynen öyle oldu. Bahse girerim, bahse girerim Büdü şu anda uzayın bir yerinde o Marslılarla beraber bulunuyor. Büdü, Büdü, orada mısın Büdü? Nasıl, sevdin mi orayı? Marslılarla mı berabersin?
Edi,
Ee, Büdü,
kiminle konuşuyorsun?
Büdü, Büdü, e, Marslılarla beraberken neler hissettin Büdü?
E,
Heyecanlandın mı Büdü?
Edi, Edi, ben biraz önce kalktım ve mutfakta tarhana çorbası yapıyordum.
Oh, Büdü, ben Marslılarla uzaya gitmek gibi heyecanlı bir şey yaptığını düşünüyorum.
Ne var?
Sen tutup tarhana çorbası yapıyorsun.
Edi, neler saçmalıyorsun sen? Ne Marslısı, ne uzayı?
Ha.
Hayal gücün yine fazla çalışmaya başladı galiba, ha?
Ama gözümün önünde canlandırmıştım. Marslılar uzaydan gelmiş, beni arıyorlardı Büdü. İşte işte tam buraya indiler. Ev büyük bir gürültüyle sallanmaya başladı. Derken tuhaf komik bir ses duyuldu ve ışıklar yanıp sönmeye başladı. Ondan sonra küçük şirin Marslılar duvardan geçip içeri girdiler. Küçük antenleri vardı. Gözleri kafalarının tepesindeydi. Bacakları ağızlarından sarkıyordu. Tıpkı ahtapota benziyorlardı. Evet Büdü. Alt dudakları üst dudaklarını kapatıyordu. Durmadan da şey diyorlardı. Yep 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 Büdü.
Yep, yep, yep.
Evet öyle heyecanlıydı ki Büdü.
Edi, tarhana çorbamızı içelim.
Tarhana mı? Ben tarhana çorbası içmek istemiyorum. Ha? O da ne? Oh! Ah! Neler oluyor? Ah! Ah! Nedir bu? Ah! Ah! Büdü! Büdü! Marslılar geldi Büdü! Ne yapacağız şimdi Büdü?
Sor bakalım tarhana çorbası içerler miymiş?
Tarhana mı?
Tarhana!
Ha? Aa! Hmm.
Hmm. Evet.
Ah.
Hmm.
Edi.
Hı?
Edi, bu senin patenin mi?
Aa, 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 evet Büdü, evet doğru benim patenim.
Bunu yerden kaldırman gerekmez mi Edi? Düşünsene, ben bunu görmeyip yanlışlıkla üstüne basabilirdim. Allah korusun, öyle değil mi Edi? O zaman ne olacak ha?
Aa, e, tamam tamam şimdi kaldırırım.
Peki, teşekkür ederim.
Hmm. Evet. Sevgili dostum Büdü, yanlışlıkla şu patenin üstüne bassaydın ne olurdu acaba? Hmm, patenin tekerlekleri dönmeye başlardı. Sonra Büdü o hızla evden çıkar, kaldırımda kaymaya başlardı herhalde. Sonra da kaldırımdan kaya kaya köşedeki pastaneye kadar giderdi. Sevgili dostum Büdü pastaneye kadar gitmişken dondurma alırdı. Bu arada paten kaymaya devam ederdi. Belki de oradan geri döner, sonra yine kaldırımdan kaya kaya eve dönerdi, öyle değil mi? Sonra ne olurdu biliyor musunuz? Bahse girerim çocuklar, dostum Büdü dondurmasını benimle paylaşırdı.
Ah, ha, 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 ha. Ah, Edi. Ah! Ah, ah.
Ee, o Büdü, e, iyi misin Büdü?
Ah, ah, iyiyim galiba Edi. Edi, şu pateni kaldıracağını söylememiş miydin sen?
Aa, e, evet ama üstüne basıp düşeceğini hiç düşünmemiştim doğrusu Büdü.
Ya ne olacağını düşündün peki?
Şey, e, bana dondurma getireceğini düşünmüştüm.
Pekala.
Aa, Büdü, aa, belki saçma bir soru olacak ama söyler misin, ne yapıyorsun sen?
Hmm. Ah, Buddy'ye dama oynamayı öğretiyorum Edi. Sıra sende Buddy. Buddy, sıra sende.
Bir güvercine dama oynamayı mı öğretiyorsun?
Hı hı.
Ama bu, bu müthiş bir şey. Hayatımda duyduğum en inanılmaz şey bu.
Ah Edi, o kadar da değil.
O kadar da değil mi?
Hı hı.
Ama düşünsene, bir dama oynayan güvercin bu dünyanın en zeki güvercini olmalı.
Ah, şey, doğrusu pek zeki sayılmaz Edi.
Pek zeki sayılmaz mı? Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Hı hı. Şey, şu ana kadar on el oynadık.
Hı?
Beni iki kere yenebildi.
Aa.
Evet hadi, hadi bakalım sıra sende. Koleksiyonu sanat galerisinde sergilendi. Vay canına. Bu sergiyi görmek isterdim. Ee, çeşitli boy ve renklerde raptiyeler.
Hey. Aa, şuraya bakın. Canım arkadaşım Büdü nasıl dalmış kitaba.
Vay.
Kendini öyle kaptırmış ki benim burada olduğumun bile farkında değil. Hey! Aklıma bir şey geldi. <laughs> Bu size korkunun ne olduğunu göstermek için büyük bir fırsat. Korkmak neymiş göreceksiniz. Daha doğrusu Büdü size korkmanın ne olduğunu gösterecek. Çünkü şimdi arkasından yavaşça yaklaşıp korkutacağım onu. <laughs> Öyle, öyle korkacak ki tabii fırlayıp havaya sıçrayacak ve çığlığı basacak. Seyredin şimdi, tamam mı?
Değişik ülkelerin ilginç raptiyelerini dördüncü ciltte... Ee, hmm, dördüncü ciltte, ha? Bakalım. Evet, burada ne? Ha, ne dedi ne dedi? Hı?
Aa, şey yok bir şey Büdü. Sen okumana devam et.
Tamam, peki.
Hmm, bu işe yaramadı.
Şimdi olunca...
Şimdi başka bir yol deneyeceğim.
Hmm. Um, yeryüzünde çok değişik raptiyeler var. Evet. Ee, e, bulu bulu mu dedin Edi?
Aa, e, e, evet Büdü, ben öyle dedim galiba.
Aha.
Affedersin. Aa.
Raptiyeler.
Hmm, tamam buldum. Şimdi korkutucu bir kıyafet giyeceğim.
Vay canına. Gerçekten harika bir kitap bu. Çok susadım. Mutfağa gidip bir bardak su içeyim bari. Ah. Ah.
<laughs> Korkmayın canım benim ben. Bakın. <laughs> Şimdi bu korkunç kıyafetle Büdü'nün arkasından yavaşça yaklaşıp böyle diyeceğim. Öyle korkacak ki elinden kitabını düşürüp çığlığı basacak. <laughs> Bakın şimdi. Büdü. Büdü. Bü. Büdü. Hey Büdü. Ee, hı? Büdü nerede? Ah neyse. Başka zaman korkuturum artık. Ne yapayım? Hmm. Aa, neymiş okuduğu kitap? Raptiyelerin Harika Dünyası. İlginç bir kitaba benziyor. Hmm. Hmm. Hmm, şuraya bak.
Edi?
Ah, Büdü! Ah, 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 Büdü beni çok korkuttun Büdü. Arkamdan yavaşça yaklaşıp beni öyle korkutman hiç hoş değil Büdü.